Usta senin bu frenler tutmuyor galiba ya.
Ya balataların bitme zamanı geldi de biraz sonra sanayiye sapıp yaptıracağım onu, değiştireceğim.
Sanayiye mi gideceğiz?
Tabii yolumuzun üzerinde şimdi hemen uğrar 5 dakikada hallederiz.
Değiştir değiştir abicim, sen balatanı değiştir.
Bir fındığın içini, bir fındığın içini, ya senden
Şunları da çaktıralım balataları. Bakalım vazifemize. Selamünaleyküm. Nasılsınız annem?
Hoş geldiniz. İyiyiz, teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Balatacı ustası arıyoruz da balatayı değiştireceğiz.
Arabanın balataları bitti de.
Evet, biz çekiyoruz.
Tamam, şunları hemen bir değiştirebilir miyiz?
Evet, biz yapıyoruz balatayı.
Arkadaşlara söyle.
Yaparız.
Kim yapacak? Çağıralım çocukları da yapsınlar annem be.
Ben yapıyorum balatayı.
Abi.
Evet.
Yenge şey diyor, ben yaparım diyor.
Tabii bu ustadır kendisi.
Bırak Allah aşkına ya.
O iyi ustadır, iyi yapar o.
Teyze.
Tabii.
Balata çakıyor.
Tabii. Görürsün şimdi.
Ya bırak, eğlenme benimle Allah sen.
Yok canım, şimdi görürsün gözünü.
İbrahim Kaptan Allah sen bırak ya.
Kendi gözünde görürsün şimdi. Ciddi söylüyorum.
Hemen bu arkamdaki teyzem balata çakıyor.
Tabii. Çok iyi ustadır hemen. Fazla bekletmez bizi.
Ben var ya 20-30 yaş arasında babama balata çakmaya hiç öyle bayan işi değil o, biliyor musun sen onu?
Ya değil ama bu teyzem öğrendi bu işi, yapıyor işte.
Dur bakalım. Anne? Yanlış görmüyorum değil mi?
Görmüyorum.
Sen balata mı yapıyorsun?
Evet. Bu arabaya takılan balata, fren eğleyen balata kısım budur işte.
Siz balata ustasısınız.
Evet, bak az bir yapayım da sen şimdi.
İsim nedir sizin anneciğim?
Fatma Kovacı. Ne yapılan bir şey?
Annem, hamur tutan eller çekiş tutuyor.
Evet.
Evde ev işleri de yapıyor musunuz?
Evet. Hanımız tabii her şeyi yapabiliriz.
Bu balatacı ustası olma nereden aklınıza geldi? Nasıl oldu bu iş?
Evet, burayı yani zaten kendi damadımın adı. Öldü. Ölünce kapatmak istemedim. Zaten buraya gelip gidiyordum. İş yerine gelip gidiyordum her gün. Azıcık görüyordum. Ondan sonra da kapatmak istemedim. Çalışmak istedim. Ve çırağım da vardı, askere gitti. Ustamla beraberlikte çalışıyorum.
Damadınızın da burası. Nur içinde yatsın. Damadınız vefat ettikten sonra siz damadın mesleği devam ettirmeye başladınız.
Evet, 16 ay oldu. Evet.
Siz 16 aylık balata ustası mısınız? Annem
Mustafa şurada şey getir bana, şuna.
55'inden sonra zor olmuyor mu ya bu?
Şimdi genellikle zor oluyor. Bir de düşündükten gayrı daha kötü ama mecbur kalıyorsun yani. Mecburluk yani bu işi yapmak için. Bir usta alsan zaten şu arada kriz.
Ne yapmamız lazım? Kendim biraz el koyayım yani. 3 tane çocuk var. Belki öne şey yapar. Okursa işe giremez. Ya yani okutabiliriz ama okuyamazsa ne yapacağız?
Yani sen torunların için mi yapıyorsun bu işi?
Evet, benim kendi vaktim bana yetiyor. Ben torunlarım için çaba harcıyorum.
Ya başka bir iş yapılamaz mı torunlara bakmak için? Bu ağır bir iş değil mi annem?
Ağır olsun. Yarın öbür gün 16 yaşında bir torunum var. O da öğrenir. Oturur aşağı burada. Evet.
Allah Allah. Şimdi ne yapıyorsun anneciğim?
Şimdi söktüm çakıyorum.
Bu işin zorluğu nedir? Bedenen mi yorucu yoksa daha başka zorlukları var mı? Balata ustalığının.
Her tarafta zorluğu var. İşçiliği de çok. Bedenen de, zihnen de.
Peki kazandırıyor mu bu kadar emek bu yaşta?
Şu anda kriz medeniyle iyi. Ve de çalışanın rızkını da Allah veriyor. Yani çalışmak istersen rızkını Allah veriyor.
Siz şimdi tam bir kol kanat germişsiniz. Hani yuvayı dişi kuş yapar. Sizinki tam ana kartal olmuş. Kol kanat germişsiniz çocuklarınızın üzerine.
Beyefendi, yuvayı dişi kuş yapar ama erkek yapar, bayan yaparla iş yok. Herkesin eli olan yapabilir her işi.
Yani bayan işi erkek işi diye bir şey.
Hayır. Hayır. Herkes isteyen, sen şimdi bey olduğu zaman yani sen çamaşırını yıkayamaz mısın? Yıkarsın. Bunu da yapabilirsin. Ya sen şimdi bunu ayıp mı görüyorsun?
Hayır canım, ne münasebet. Ben sizi
Yok, bunu herkes yapabilir. Her işi isteyen eli olan kişi yapabilir.
eli öpülesi bir anne olarak görüyorum ben sizi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.